Şimdi günümüzün hot topic'inden biraz bahsedip siktir alıp gideceğim. Konu üzerinde çok durmayacağım arkadaşlar. Ben bir konu hakkında ne kadar konuşursam o kadar insanlar tilt oluyorlar bana. O yüzden çok uzatmayacağım. Prime'ı sömürmeyin. Amazon Prime'ı sömürmeyin. İzleyiciler ve yayıncılar. Sizden ricamdır. Anlıyorum. Burada bir business varmış gibi görünüyor. Anlıyorum. 8 lira verip 25 lira almak cazip geliyor olabilir bazı yayıncılar. Ya da bazı izleyiciler fake Prime yapıp 0 lira verip çekilişlere katılmak güzel olabilir. Lakin her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu Prime'ın da sonuna hızla yaklaşıyor gibiyiz. Çünkü yapılan fake Prime'lardan ve tek kredi kartından çıkılan fake olmayan ama tek yayıncıya giden ya da bazı bazı <laughs> yayıncılara giden yüksek Prime'lardan ötürü Twitch Prime aboneliklerini incelemeye aldı. Bu bana koymaz. Benim param var. Ben paramı gecikmeli alsam bana koymaz. 2 ay, 3 ay, whatever, ne olacak? Kim dedi? Değil yani. Alırım ya da almam. O da ayrı bir konu. Lakin küçük yayıncılara çok vuruyor. Küçük ve orta yayıncılara, aydan aya yaşayan yayıncılara çok vuruyor. Yani küçük ya da orta diyemem ama mesela Takdir taşınacaktı. Şimdi eline o para geçmedi. Nasıl taşınacak? Çoluğuyla çocuğuyla. Belki ertelenecek taşınması, bilmiyorum. Yani aç gözlü olmayalım demek istiyorum. Biliyorum yaşanmayacak. Bu yaşanmayacak. Biliyorum. Biliyorum biz kendimizi durduramayacağız. Çünkü yani bizde var böyle bir şey. Bir bug varsa anasının amına koyana kadar o bug'ı sömürmek, o açığı sömürmek bizim işimiz, işlevimiz. Maalesef böyle bir özelliğimiz var. Bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım. Bunu yapmayalım. Yapmayalım ya. Biz mesela tespit ediyoruz. Böyle sub oluyorlar. Hesap yeni açılmış. O gün açılmış. Tab olmuş. Tab oluyor gidiyor. Whisper'dan yazıyorsa cevap da vermiyor. Allah Allah, kim acaba falan. Yapmayalım arkadaşlar. Sen Türk'ün korkmayacaksın, yapma onu. Canım benim. Yapmayın yani. Yediğimiz kaplara sıçmayalım. Kaplarımız temiz olsun. Biliyorsunuz daha önce Prime Türkiye'ye giriş yaptığında yine bir iki ay içinde iptal etmişlerdi.
Yani şimdi 8 TL yaptılar. Bir güzellik. Bizim için bir para kazanma olanağı. Ulaşamayanlar için Prime içeriklere ulaşma, sub olma imkanı. Amazon için kullanıcı çekme imkanı. Herkesin kazandığı bir senaryonun içerisindeyiz. Yani bir tık daha fazla kazanmak için lütfen, lütfen bu ortamın anasını sikmeyelim arkadaşlar. Aç gözlü olmayalım. Türk para vermez aga. Tamam işte yani hiç kimse kullanamasın o zaman. Yani bu Prime 8 TL kalacak açıklaması gelmişti Amazon'dan. Bence çok sürmez böyle olursa. Zaten hak etmiyoruz demektir de. Anasını sikmeyelim arkadaşlar. İnsan gibi kullanalım. Gerçek kredi kartlarıyla, gerçek kullanıcılarla kullanalım. 10.000 olmasın, 5.000 olsun. Yani buradan bir ay öncesine kadar, 1,5 ay öncesine kadar en çok sublara sahip olanlardan birisi bendim Türkiye'de. 2000 civarı sub'ım vardı. Neyinize yetmiyor? Sizin sublarınızı da biliyoruz. Herkesin sublarını biliyoruz yani. Neyinize yetmiyor? Al 5000'ini otur kardeşim. Afiyet olsun. Daha ne istiyorsun Allah'tan? Bırak yani. <coughs> Değil mi? Ya ben şu an aşırı memnunum yani. 5 katına çıktı benim abone sayım. 5 katına çıktı. Daha ne olsun? Ekstra bir uğraşıma gerek yok yani. Çok iyi şu an. Öksürdüm yoksa? Evet, korona. Daha ne olsun arkadaşlar, 5 katı ya. Bundan bir ay önce bu kadar sabım yoktu yani. 5 katının bir tık üstü. Evet, 6 katı. Evet, 6 katı. 6 katı abi, çok iyi. Yeter de artar yani. Allah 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 arttırsın. Artmazsa da canımız sağ olsun, ne güzel işte. Ya bugün işte Twitter'da bununla ilgili bir şeyler yazdım. Diyor ki kanıtın ne diyor. Prime'ın sömürüldüğüne dair kanıtın ne diyor bana adam. Şu an gidin herhangi bir Türk yayıncıya sorun. Sen diyor milleti itham ediyorsun diyor. Bakın kimi yaptığını bilmiyorum ama bu yapılıyor yani. Ben bilmiyorum kimin yaptığını. Bildiğime dair bir iddiam da yok. Kanıtını herhangi bir Twitch yayıncısına sorabilirsiniz. Herhangi bir Türk Twitch yayıncısına gidin deyin ki abi senin bu ay paran tam yattı mı? Herhangi birisi. Özel anlaşması olanlar dahil olmak üzere. Gidin sorun. Abi senin paran yattı mı? Ablacım paran yattı mı? Onlar size söylesinler. Daha ne kanıtı olacak ben anlamadım ki. Abi sen bir araştır istersen ha.
Yani küçük yayıncılar yine benim chatimde vardır. Bugün işte bu tweetimin altına Luniz gelmiş. Abi yarısından çoğu yatmadı diyor. Yatmaz tabii yani. Bak %30'unu aldım diyor zaten. Sadece %30'unu almış. Kazanç olarak gösterdiği paranın %30'u yatmış bu ay. Diğer kısmı incelemeye alınmış. Prime'la ilgili kazançlar incelemeye alındı. Herkes için. Bak Zade yazdı %30'unu aldım diyor. Şimdi diğerlerine de sorarız yüzde kaç aldı bilmiyorum yani. Ha Zade'de de fake Prime olabilir. Bak bende de olabilir, onu söylüyorum. Çünkü sadece yayıncılar değil, topluluk da anasını sikti bu işin. Çünkü bu çekilişler mekilişler var. Ben başlattım 85 bin furyası. 300 binlik çekilişler <laughs> falan çıktı. Onlara katılmak için bunu şeyler de yapıyor. Kullanıcılar da çok yapıyor ama günün sonunda bana bir şey olmaz bundan. Büyük yayıncıya bir şey olmaz ama küçük yayıncılara mesela oluyormuş. Onu da sordum. Pardon. Reflugad. Küçük yayıncılara oluyormuş. Mesela ödemelerine bloke geliyormuş. İncelemeye alınıyorlarmış. Acaba işte ne kadar fake Prime var bilmem ne. Adam diyor ki benimle alakası yok abi yani. Bir tanesi yazmış bana. Yıllardır diyor ben diyor 15 sabla yayın yapıyorum diyor 2,5 yıldır. İlk kez 150'ye çıktık, yüzümüz güldü. Bir sürü fake varmış amına koyayım. Twitch'ten mail geldi. Siz bizi mi kandırıyorsunuz diye. Çocuğa mail gitmiş mesela. Falan filan işte arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık kimin eli kimin götünde belli değil. Ama evet şu an chatte atılan <laughs> hırsız cav gibi bir şeyler cepleniyor. Hak etmiyoruz abi. Yani hak etmiyoruz. Bakın burada güzel güzel bir aksiyon başladı. Biz bunu hak ettiğimize inanmıyorum ben. Güzel olan pek çok şeyi hak etmiyoruz. Sen bilmiyorsan ben söyleyeyim, bir tanesi Twitch'e yakınlığı ile bilinen Turgut Uç isimli Twitch yayıncısı 250-350 arası izlenen insan sarrafı 1500 artı aboneye sahip. Sence halk gerçek olabilir mi? Valla açıkçası ben bu Prime 8 TL'ye düştüğümde şöyle düşündüm. Yabancı yayıncılara bakıyoruz. Adam 15 10K ortalama izleniyor. 20K sub'ı var. Anladın mı? Bakıyorum yabancı yayıncıya. Evet, Turgut'un Prime öncesi 700-800 abonesi vardı bu arada. Bu doğru. Doğru. Yani chatten yakın takipçileri yazsın. Ben çok bildiğim. Twitch'e yakınlığı kısmı da ilginç ya. Ona pek emin <laughs> olamadım açıkçası. İşte şey diye düşünüyordum.
Yani hani onlarda 5 birim para sonuçta 5 dolar. Bizde de 5 birim para olsa acaba nasıl olur diye düşünüyorum. Bizde de hani izlenmemizin iki katı kadar sub'ımız olur mu diye merak ediyordum. Neden hak etmediğimizi düşünüyorsun abi? İşte açıkladım ya, sömürüyoruz çünkü sistemi. Ucuzluk sistemini sömürüyoruz. Ya tam olarak olmadı ama yaklaştı yani. Ama bazı böyle önceden zaten sub sayısı yüksek olan yayıncılarda iki katı falan o gibi hareketlenme oldu. Şimdi Batu'da kaç bilmiyorum, oturup saymıyorum ben herkesin sub'ını ama Batu'nun zaten mesela izlenmesine göre sub'ı çok fazlaydı. Belki de izlenmesinin iki katı sub'ı vardı. Bilmiyorum. Vardır, var mıdır bilmiyorum. Takip edemedim. Kaç oldu Batu'nun? Bilen varsa izleyen kesinlikle. 6.5K sub'ı varmış mesela Batu'nun. 2K, 3K falan izlenen bir yayıncı sonuçta. Ama Batu'nun zaten bu Prime konusundaki şey çıkmadan önce, indirim çıkmadan önce zaten Batu'nun yine bir 2K'ya yakın bir sub'ı vardı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. 6200 sub var Batu'da. Ha, bilenler var. Benim izleyicimden Batu izleyen çok insan vardır. Gibi gibi işte yani durum bu arkadaşlar. Amazon baba bize kızmış ve incelemeye almış herkesin Prime'larını. Küçük yayıncıların kabusu. Benim sikimde olmaz. Yani mesela Amazon bana şey diyebilir işte. Jaho sana sub olanların işte %30'u fake de sub olmuş. %20'si fake de sub olmuş. Bu çekilişe girmeye çalışan tayfa vesaire whatever. Oradan para az gelse bana koymaz. Ben zaten aydan aya yaşayan bir adam değilim. Ben de hayvan, hayvan gibi birikmiş param var. Beni çizmez. Ama küçük yayıncılar için bu durum çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yani bir de yüzleri gülmüştü lan. Böyle hani en yükseldikleri yerde ulan mesela yıllardır yayın yapıyoruz. İlk kez 300 sub'ı gördük, 200 sub'ı gördük diyen adamlar mesela başını <laughs> aldılar. Çok kötü oldular be abi. Yani işlerinde hevesleri kursaklarında kaldı resmen. Hoi 4 yayını pazar günü. Bunu bugün herhalde 100 kere, 1000 kere, milyon kere söyleyeceğiz. Türk DLC'si geldi diye atılıyor bana. Türkiye DLC'si geldi. Arkadaşlar çıkmadan önce konuştuk bile biz onu. Yani teaser trailer'ı çıktığı gün konuştuk. Ama öncesinde bir öğrenmem lazım. DLC bir tık karışık olmuş. Her şeyi öğrenip öyle bakmak lazım. Yani ona bakmak lazım. Ha mesela evet, fake sub'ların bir listesi keşke tespit edildiğinde bize gelse, onları çekilişten men etsek falan filan. Yani ama hiç zannetmiyorum bununla Twitch'in uğraşacağını.
Twitch Tracker senin sub sayına bakamıyor, izin vermiyor musun? Hiç girmediğim bir site. Yani Twitch Tracker kapı kapı dolaşıp şey demiyor. Sizin sub sayınıza bakıp girersen soruyor mesela. Bakalım mı diye de hiç girmedim öyle bir siteye.